Herkese merhaba Nalan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hira tatlısı tarifi hazırladım. Sizleri çok bekletmeden tarife geçiyorum ve keyifli seyirler diliyorum. Tarifimiz için uygun bir yoğurma kabına yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yumurtayı ekleyelim, karıştıralım ve üzerine bir su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ekleyip yoğuralım. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayıp irmiye bulayalım ve tepsiye dizelim. 175 derecede önceden ısıtılmış fırında 600 sayarda pembeleşinceye kadar pişirelim. Şerbetimiz için 2 su bardağı toz şeker ve 2 su bardağı suyu karıştırıp 1 dakika kaynatıp kenara alalım. Pişer tatlılarımızın üzerine şerbetimizi dökelim ve dinlenmeye bırakalım. servis tabağını alarak arzuya göre antep fıstığı ile süsleyerek servis yapabilirsiniz. Yumuşacık yapısı ve ağızda dağılışıyla lezzetli hira tatlısı tarifi hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz ben abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere hoşçakalın. Hepinize sevgiler.